Merhaba, benim şu sorum şu. E, Tanrı'nın mutlak bir gücü var. E, hani kudreti her şeye yeter. E, o zaman neden cinleri insanlara musallat ediyor? Yani neden e, Mesih'in karşısına öyle bir insan çıkartıyor?
Hı hı.
Sorun bu.
Evet.
Şimdi burada e, filmde gördüğümüz üzere başka bir bölgeye, karşı yakaya geçtiğinde oranın Yahudilere ait bir bölge olmadığını anlıyoruz. Gerasa bölgesi deniyor oraya. Ve o zaman Mesih e, tek tanrı inancından habersiz bir ulusa e, gidiyor. Yani bu, bu önemli bir şey. Ancak cinlerin kötülük yapmak için bir bedene ihtiyacı vardır. Cinler kendi kötülüğünü bir bedende gerçekleştirir. Yani bizler de yani bir beden aracılığıyla yapıyoruz veya söylüyoruz, kötü düşüncelerimizi aktarıyoruz veya kötü eylemlerimizi. Ee, bu, bunlar bu şekilde kötülüklerin kendi doğaları gereği kötülük işliyorlar ve nasıl ki hayatımızın bir yerinde yağmura, fırtınaya yakalandığımız gibi orada da e, bu şeyle karşılaştılar. Doğal olaraktan yani bunu tekrar Mesih'in karşısına çıkarılmış bir şey gibi düşünmüyoruz. O, o bölgede kronik bir sorundu.